Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımda bir arkadaşımız Patpat videolarının gelmediğini söyledi ve de bunun Bolat'la ilişkilendirdi. Patpat videolarının gelmemesinin Bolat'la bir alakası yok. Bolat benim ne video, nasıl bir video karşı video çekeceğimi hiçbir zaman karışmıyor. Şimdi gelelim Patpat videoları neden az? Bakın arkamda zaten şanzımanını indirdiğimiz bir makine var, şanzımanını. Ön priz direkt bilyesi değiştiriyoruz. Bu dağılmış. Burada içeride de 7 HP'lik var. Onun debriyajını değiştirdik. Başka motorlu testereler var. Bakın. Bu zaten bendeki, bu bizimki yani. Kuyu eşiyordum, buraya bıraktım. Bir şey yok. Kuyu bitirdik Hüseyin'le sadece şu kısmı alacağız. Ondan burada duruyor. Sonra iş bitti, meyve götüreceğiz. Burada da testereler var. Bu hariç gerisini bitirdim. Sadece bu hariç bakın. Gerisi bitti. Başka bir şey yok. Şimdi gelelim neden Patpat videoları paylaşmıyoruz. Eğer sorgulatıp ararsanız bir sürü Patpat videolarını göreceksiniz. Bir sürü. Sürekli de paylaşıyorum ve de hiç ihmal etmediğim yok. Yani nasıl bir video paylaşayım onu söyleyeyim bari. Mesela motor var, şanzıman var, diferansiyel var. Her yerini özellikle her arıza için bir video çekmişiz. Şimdi kanalıma gidelim. You tube kanalıma baktığınız zaman videoları tıklıyorsunuz. Videoları burada. Bu videolarda en popüler videoları seçiyorsunuz. En popüler videolarda birincisi New Holland T480 traktör lastik tamiri 1.3 milyon. Fiat 640 traktöre HMA hidrolik direksiyon montajı 757 bin.
Fiat 640 traktör çember balata değişimi 206.000. Bir de bir düğünde Ayvacık düğünü, çarşamba Samsun Ayvacık düğünü 3. olmuş. Ondan sonra testere, ondan sonra yine testere, ondan sonra benzin gazı ile piknik tüpü geliyor. Sonra yine traktör, sonra testere, sonra testere, testere, testere. Ondan sonra benim hatta traktörüm, eski hatta yine 480 fren hatta traktörüm. Bir tane de anca bir patpat geldi. Onda Bolat patpat alınır mı yazmışık. Gerisi yine testere araba. Şimdi burada gördüğünüz üzere en popüler videoların içinde bir tane bile patpat çıkmadı. En popüler 10 video içinde çıkmadı. Ben detaylı yine motor videoları paylaşıyorum biliyorsun. Detaylı detaylı. Ama nerede izleyen hiç yok maalesef ki. Patpat tamirinde en çok görüntülenen bir videoya bakalım. 72.000 görüntüleme 2 yıl önceymiş. Bakın 72.000 görüntüleme. Başka var mı? Başka aşağı aşağı ineyim. Aşağı yok. Başka bir tane de Emirsan 510 VOM 12 HP önden rektifiye. Ama benim o önden rektifiye ne kadar görüntülemiş bakalım. Önden rektifiye 61.000 görüntüleme bakın. Ama bir sürü patpat videosu var. Her arıza, her tamirde videolar var. Özellikle belki de en çok patpat videoları vardır. Ama izlenme konusunda maalesef ki çok tutulmuyor, çok izlenmiyor. Özellikle patpat videoları, motor rektifiyeler beni çok yoruyor. Hatta önceden kayıp olan kameramın tüm tuşları mahvolmuştu. Yağlı parmaklarla falan çekiyor derken hep mahvolmuştu, delinmişti. Yani yağ plastiği bozmuştu. Plastik düğmeleri. Şimdi arkadaşımız diyor işte patpat videoları çekmiyorsun. Bunu Polat'la ilişkilendirmiş. Kesinlikle Polat'la bir alakası yok. Ben Polat'a bayi oldum. Bazen Bolat videoları görürsün. Bayi olmadan önce hatta videoları görüyordun. Benim Opel'i görüyordun. Bende ne varsa onu görürsünüz arkadaşlar. Bu da bilmiyorum, bazı kişilere rahatsızlık verdiğini biliyorum ama kusura bakmayın bunun içinde.
Evet, genelde şu aralar testere, tırpan tamir, testere ve de çapa motor tamirleri biraz yüksek Patpat ya da. Zaten var bir tane, bakın sabah da yaptık. Onları bitirdik. Bir kanalımda bir takipçimizin bu konuyla ilgili yorumuna karşı bu videoyu yaptım. Değil mi? He, o Osman o. Elemanlar bir Adem Bey, bir de Osman Bey çalışıyorlar. İleride bunları çokça görebilirsiniz ama dediğim gibi <clears throat> kanalımda içeriği yani videosu olan videoyu tekrar yayınlayamam. Zaten çok izlenmeyen bir video. Çok emek harcıyorum. Çok yoruluyorum. Kamerama mahvoluyor. Zaten elemanlar biliyor. Ama Patpat videoları maalesef ki izlenme olarak çok düşük. Neyse, ufak bir bilgi vereyim demiştim. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.